Erdem! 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 Erdem ödümü kopardım biliyorsun değil mi?
Ya ne yapayım hayatım, başka türlü gelmezdin ki bu kadar hızlı.
Ya ben nasıl geldiğimi bilmiyorum. Uçtum resmen.
Bana bir şey olacak diye korktun mu yoksa?
Ya korktum tabii eşek.
Gel gel bak. Bak her şeyi kendi ellerimle hazırladım. Pastayı kendim yaptım.
Aşkım çok teşekkür ederim. Her şey çok güzel olmuş. Ama her şey bir yana. Şu pasta var ya şu pasta. Hayatımda gördüğüm en güzel pasta.
Güzel güzel pasta. Tasarımı falan hep bana ait. Tasarımı yani içine koydukları falan hep kendim yaptım yani. Düşünerek yaptım bunları. Bir yerden tarif falan değil yani.
Ya Erdem var ya, o kadar zamandır pastanedesin. Yani bir insan hiç mi bir şey kapmaz ya? Bir şuna bak, yamuk yamuk.
Ne yapayım hayatım, yeni yeni öğreniyorum işte ben de size baka baka. Ne olacak ki? Tamam şekli öyle olabilir. Tamam şekline çok şey yapamadım ama gerçekten bak tadı çok güzel. Tadı çok hoş.
Bir tanem benim tadından ben çok eminim. Eminim çok güzeldir.
Hı hı.
Çok güzeldir. Hı hı.
Güzel güzel.
Ama bence biz hiç bunu yemeyelim. Neden biliyor musun? Çünkü anı olarak kalsın. İleride böyle çocuklarımıza falan gösteririz.
Ya hayatım bir dalga geçme ya. Bir dalga geçme ya. Bu kadar emek var burada. Allah. Hadi.
Erdem.
Hı.
Sen böyle nasıl beni bir anda böyle sinirlendirip sonra bir anda yumuşatabiliyorsun?
Cazibe diyelim, cazibe.
Şeytan tüyü diyelim de biz ona.
Ha, olur, o da olur, o da olur. Hayatım dur artık şundan bir ye ya şundan. Ye artık bundan.
Aşkım ama yemeyeceğiz demedik mi? Saklayacağız dedik. Ay bozmasaydı fotoğrafını falan çekerdik.
Hayatım hala dalga geçiyorsun, yapma ya. Emek var diyorum burada. Ye hadi, onu hep bitireceksin. Onu hiç görmeyeyim tabakta öyle. Ye hepsini ye.
Bir tadına bakalım o zaman.
Heh.
Wow.
Hah, o.
Çok güzel. Ellerine sağlık. Aşkım çok güzel olmuş gerçekten. Ama ben bugün çok tatlı yedim. O yüzden bence bana bu kadar yeter. Sonra kötü olurum.
Gonca gel hayatım bak yesene. O kadar yani yaptım ben bunu. Şuralarından yesene bak şuraları hep bak. Emek ya bu. Hadi ye, ye şurayı ye.
Aşkım işte baktım tadına, niye uzatıyorsun? Neden şimdiki ortamı bozuyorsun? Bak ne güzel hazırlık falan yapmışsın. Bozmayalım keyfimizi.
Hayatım şuralarından yesene bak. Şuralarına meyve falan koydum. Ye hadi şunu ya. O kadar yaptım uğraştım ben bununla.
Erdem bak sen beni yine böyle bir anda sinirlendiriyorsun. Böyle bir anda gitgeller oluyor falan. Ben çok kötü oluyorum, tamam mı?
Ama ya Gonca ne olur ye şu. Ölümü gör ye. Ölümü gör. Ölüyorum burada ye ya. Ye şunu artık.
Ay tamam Erdem, tamam yiyorum ya. Al hepsini yiyorum. Sonra bunu yiyeceğim. Sonra da tüm pastayı yiyeceğim. Tamam mı?
He.
Oldu mu? Hepsini yiyeceğim.
Olur olur.
Erdem taş mı koydun? Ne koydun ya? Ne yaptın? Yumurtayı falan komple mi attın?
Hayatım benimle evlenir misin?
Erdem benim dişim kırıldı galiba.
Hayatım boş ver şimdi dişi boş ver ya onu yaptırırız sonra. Evlenir misin? Evet de cevap ver evet de.
Ya
Dur dur onu ben yıkayayım. Onu yıkayayım. Hep pasta gelmiş. Taşı gözükmüyor. Taşı çok güzel bunun taşı çok güzel.